çol cennetin ırmakları Akar Allah diye Güzel sesli bülbülleri Öter Allah diye Salınır tuğba bağları bu hayattır gölleri Cennet bağının gülleri Kokar Allah diye Aydan Aydan durur yükleri Baldan tatlıdır sözleri Cennette huri kızları Gezer Allah diye, diye. Cennet ehli yiyip içer Melaike rahmet saçar İdris ne bilsin Diker Allah diye diye Nurdur bütün direkleri Gümüşten de yaprakları Salındıkça budakları Biter Allah diye, diye Yunus der ki aşık kişi Gözlerinin inmezliği Nurla dolar içi dışı Allah diye Allah'ın rahmeti ve mağfireti geniştir, çoktur. İnşallah bizleri affeder ve bağışlar. Hayat denen şu zorlu yolda son durağımızın cennet olması dileğiyle hayırlı cumalar diliyorum.